Babası bu. Annesi de Şefik abiden almıştım pazardan. Annesini.
Şefik abi.
Tabi. Bizim pazardaki Şefik abi var, o videosunu çektiğin abimiz.
En son en son çektiğimiz bir abi vardı. Şefik Karataş, Esoçu.
Uzun boylu olan bu beş altı katlı aynı.
Esoçu tamam. <laughs> Nasıl peki?
Bu dişi de Karabamba dediğim e, annesi işte Erdal, erkek e, Erdal abinin erkeği bana hediye etti.
İyi miydi kuşu? Evet.
Dişi de Şefik abinin dişi. Pazardan almıştım bir ara. Belki hatırlar, belki hatırlamaz ama Erdal abi bilir o.
Kuş güzel çıktı mı?
Tabii ki.
İyi çıktı.
Tabii ki güzel kuş.
Evet arkadaşlar. Kuş güzel çıktı.
Güzel kuş. Şu anda zaten e,
Kuş da bu galiba değil mi?
evet, dişi de o.
Şefik Karataş abimizden geçmiş.
Aynen. Şunlar da yavruları.
Yavruları da renkleri böyle güzel bir mavi vermiş değil mi?
Şey, dumanlı.
Değişik. Dumanlı, güzel bir dumanlı böyle.
Evet. Evet, yavrular da onlar.
Maşallah.
Kırdığım kuşlar.
Şöyle bir erkek var burada. Bu da fena değil, güzel bir erkek.
Erkeğin eserleri bir tane daha var bizde. Berlin ırkı.
Berlin.
Evet. Yani